Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde diz hastalıklarını, belirtilerini, teşhis ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Özellikle de diz eklemlerindeki kireçlenme ve menisküs yırtıklarını ele alacağız. Bu konuda bize Memorial Ataşehir Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Semih Gür bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun.
Ee, şimdi sık görülen önce diz hastalıklarından başlayalım. Ben e, dizde kireçlenme dedim, menisküs yırtılması dedim. Başka hangi hastalıklar vardır dizde görülen?
Şimdi diz e, hareket en çok katılan eklemlerden birisi. Özellikle spor yaralanmalarında ön sırada ama onun dışında normal aktivitede, yani normal günlük hayatta da çok e, sık yaralanan e, bir eklem. Diz e, sorunları deyince tabii ki geçmiş, yani ilk çağdan beri gelen veriler de gösteriyor ki kireçlenme ya da eklem aşınması ya da işte osteoartrit, değişik isimleri var. Yani aşınmayla birlikte giden hastalıklar daha ön planda. Araştırmalar göstermiş ki, yani çok rakam vermesek bile radyolojik olarak, yani filmle tespit edilen altmış beş yaş üzerinde yüzde seksen insanda gözüküyor. Yani hemen hemen insanın yaşantısı uzadıkça, hayat uzadıkça mutlaka bir eklemde bir aşınma meydana geliyor. Tabii bunun yanında diğer eklem hastalıkları da beraber oluyor. Örneğin kırıklar olabiliyor, işte çıkıklar olabiliyor. Yani travma ile ilgili olanlar.
Hı hı.
Enfeksiyon hastalıkları dediğimiz işte artritler, e, eklemin e, bir takım iltihabi hastalıkları oluyor. Ama biz e, genel olarak diz hastalıkları dediğimiz zaman iki temel gruba ayırıyoruz. Birisi aşınmaya bağlı olan hastalıklar, diğeri yaralanmaya bağlı olan e, hastalıklar ki sizin de söylediğiniz gibi kireçlenme, hani halk arası deyimiyle, ya da eklemin en önemli yapılarından biri olan menisküs yaralanmaları daha ön planda çıkıyor.
Hı hı. Peki e, şimdi diz eklemlerinde kireçlenme diyoruz. Neden kireçlenme deniyor? Hani halk şöyle düşünüyor, orada bir kireç mi e, birikiyor? Nasıl bir hastalıktır ve ne tür yakınmalara yol açar?
Şimdi kireçlenme tabii orada bir kireç birikmesi gibi bir şeyden çok iyi bir benzetme aslında ama orada bir kireçlenme olmuyor.
Hı hı.
Burada temel olay şu: eklemimizin eklem yüzü kıkırdak dediğimiz bir yapıyla kaplı. Yani çok kaygan, sürtünmesi hemen hemen çok az olan ve iki kemiğin birbiri arasında e, menisküsünde yerleşmesiyle özellikle dizde hem yükümüzü taşıyor hem de böylelikle ekleme binen e, yükleri de bir şekilde absorbe ederek, yani emerek eklemin aşınmasına engel oluyor. Ama zaman içinde vücudumuzun her organında olduğu gibi, her bölümünde olduğu gibi belli bir süre sonra, buna yaşlanma demeyelim artık da, zaman içinde bu kendi yapısını kaybetmeye başlıyor. Bazen de belli nedenler oluşuyor. Örneğin ufak kırıklar meydana gelebiliyor. İşte iki kemik arasındaki menisküs yırtıkları olabiliyor. İnsanın vücudunda bir takım eğrilikler olabiliyor. Buna bağlı yük dağılımı değişiyor. Ama hangi nedenle olursa olsun kıkırdağın özelliğini kaybetmeye başlıyor. Kıkırdağın yapısal olarak şöyle de bir özelliği var. Kendisini yenileyemiyor. Yani bütün hücreler kendisini bir şekilde yenilerken kıkırdak hücresi İçinde damar ve sinir olmadığı için yenilenme kabiliyeti yok. Bu nedenden ötürü kıkırdak yaralanınca tekrar yeni, yani kendisini yenilemesi mümkün olmuyor. İşte bu zaman içinde yenilenmemiş olan bu kıkırdak eskiyerek, sürtünmeyi arttırarak eklem hareketlerinde sınırlılıklar, kısıtlamalar, zorluklar, ağrı, şişlik gibi sorunlar meydana getirmeye çalışıyor.
Şimdi biraz önce menisküsten bahsettiniz. Menisküs de bazen kireçlenmeyi tetikleyici bir faktör mü oluyor?
Tabii ki.
Evet.
Yani yani kireçlenmeden çok kireçlenme şöyle tanımlanmış. Çünkü bir süre sonra kıkırdak yapısı bozulunca, kemiklerin birbirine sürtünmesi artınca kemiğin dışında farklı yapılar da meydana gelmeye başlıyor. Biz bunlara fazla kemik oluşumu diyoruz. İşte bunlar kireçlenme olarak algılanıyor. Menisküs şöyle tetikliyor. Diz oynağında menisküsün iki kemik arasında gerçekten çok önemli bir fonksiyonu var. Bu hem hareketi hem de yükün dağılımını sağlıyor. Hem hareketi kolaylaştırıyor. Siz bu iki kemik arasındaki koruyucu olan mekanizmayı bir şekilde alırsanız ya da bu yırtılırsa ya da e, zarar görürse kemiğin kemiğe teması daha çok artmaya başlıyor. Ve menisküs alınan kişilerde zaten on yıl sonra yüzde yüze yakın aşınmalar meydana geliyor. Onun için menisküs ameliyatları ya da menisküs yaralanmalarında işte bu tedavide bir takım tartışmalar ya da farklılıklar buradan kaynaklanıyor.
Şimdi biraz sonra menisküs yırtılmalarını konuşurken e, o konuya da değineceğiz ayrıntılarıyla. Ağrı dediniz, diz eklemlerinde kireçlenme, osteoartrit varsa. Şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi diz hastalıklarında ağrıyla gelen bir hastada ağrının ne zaman geldiğine, özelliğine göre ön tanı koymanız mümkün oluyor mu? Örneğin kireçlenmeden olan ağrıların özelliği nedir? Başka ağrıların ne gibi özelliği vardır?
Evet, şimdi zaten bence tıpta, teşhiste ve tanıda en önemli şey hastanın şikayetlerini değerlendirmek. Maalesef bunu belki bir eleştirisel olarak söylüyorum ama maalesef günümüzde yapılan farklılıklardan, yanlışlık demeye dilim varmıyor, farklılıklardan biri sadece tetkiklere yönelik tedavi uygulanması. Örneğin sadece M R, sadece film ya da sadece laboratuvara göre teşhislerin bir şekilde daha ön plana alınması. Halbuki kişinin aynı sağ diziyle sol dizi bile aynı olmayabiliyor. Yani aynı kişinin kireçlenme nedeniyle iki dizinde bile farklı sorunlar oluyor. Onun için sizin de söylediğiniz gibi bir kere hastanın öyküsünü çok iyi almak gerekiyor. Ağrının niteliği çok önemli. Özellikle aşınmaya bağlı olan ağrılar daha tipik ağrılar. Hı hı. Örneğin aktivite dediğimiz olaylar sonucunda çok gelişiyor. Nedir bunlar? Mesela uzun süre oturup ilk ayağa kalkması gibi, hı hı. merdiven inip çıkması gibi. Özellikle dizin bükülmesinde, yerde oturmak, işte namaz kılmak, yere dayalı yaşamak, bu tarzlarda ayağını toplayarak oturmak gibi olaylarda, yani bükmede, harekette ve e, uzun süre yürümenin giderek kısaldığını görüyoruz hareketin. Ağrının böyle bir niteliği var. Bir de bazı bu ağrılar bir süre başlangıçta basit ana ilaçlarla, basit tedavilerle geçebiliyor. Kişiyle konuşurken, teşhise giderken, teşhisten de tanıya doğru giderken ağrıyı çok iyi algılamak gerekiyor.
Diğer rahatsızlıklarda ağrı biraz daha farklı olabiliyor. Nedir? Örneğin bir travma hikayesi vardır kişide. İşte halı sahada top oynarken, evde iş yaparken ya da ne bileyim yürürken dizinin dönmesinden, yaralanmasından bahseder ama genellikle aşınma ağrısı dediğimiz, yani bu eklemin aşınmasına bağlı olan ağrılarda böyle bir öykü yoktur. Yani kişi bir zarar, e, travma geçirdiğini, bir zorlanma geçirdiğini söylemez. Onun için daha çok travmaya bağlı olmayan hareketle artan ağrılardır. Sabah tutukluğu çok önemlidir. Sabah ilk kalktığı zaman ya da uzun süre oturup ilk hareket etme, etmek istediği zaman bir tutukluk hissedebilir. Ağrıyla birlikte şişlik olma yüksektir. Yine dizini yürüme mesafesinde kısalıklar vardır. Onun için bir tek ağrının sadece konuşulmasında bile yedi sekiz ona yakın bir farklılık algılayabilirsiniz. Onun için hastanın iyi anamnezinin, yani öyküsünün iyi alınması, hastayla iyi ilişki kurulması ve iyi muayene edilmesi gerekiyor. Bence görüntüleme yöntemleri daha ikinci planda olmalı. Tabii onlarsız olmuyor.
Hı hı.
Ama özellikle belli bir yaşın üstünde zaten beklenen sonuçlar olduğu için hani bu yanılgıya düşmemek gerekir diye düşünüyorum.
Görüntüleme yöntemi derken daha çok M R'ı mı kastediyorsunuz?
Evet. Yani e, tabii bu M R konusu e, basında da çeşitli nedenlerle görüyoruz. Pek sevimli olmayan, özellikle bizim açımızdan farklı değerlendirilen ve farklı yönlere çekilen e, nedenler var. Tabii M R çok önemli bir tetkik. Özellikle yumuşak dokuyu daha detaylı gösterdiği için. Elinizde böyle bir imkan varken tabii bunu da kullanmak gerekiyor. Ama bunu kullanırken de birazcık farklı ve birazcık dikkatli davranmak gerekiyor. Yani hep şu mesajı vermeye çalışıyoruz. Ya da benim gibi düşünen e, arkadaşlarımız, M R tedavi edilmiyor. Sonuçta hasta tedavi ediliyor. Onun için özellikle belli yaşta, ileri yaştaki insanlarda birkaç ay, yılda birkaç tane M R çekilmesi, özellikle altmış beş yaş üstündeki insanlarda çok doğru şeyler değil. Çünkü olay zaten belli. Yani eklemde bir aşınma, menisküste bir yırtık zaten bekliyoruz. Eğer o kişide bunlar sorun olmuyorsa hem muayene olarak, hem şikayet olarak, hem yakınma olarak, hem sizin elde ettiğiniz bir sorun değilse sadece M R bulgusuna bakıp evet menisküsün yırtık ya da sende şu var demek hasta ile hekim arasındaki olan güveni sağlamak açısından bazen yanlış sonuçlar doğurabiliyor.
Bir kişiye tanı koydunuz, diz eklemlerinde kireçlenme var, osteoartrit var. Böyle bir durumda ne gibi tedavi seçenekleri çıkıyor karşısına hastanın?
Şimdi tıpta kabul edilmiş iki cins tedavi yöntemi var. Birisi ameliyatsız tedavi yöntemleri, diğeri ameliyat. Bunun dışındaki olan tedavi yöntemleri bugün için kanıta dayalı yöntemler değil. Yani bu, bunun dışında yapılmış olan işte bir takım farklı e, tıp dışı tedavi yöntemleri diyelim. Bunlar e, bir kanıtlanmış olan yöntemler olmadığı için biz bunları bir tarafa bırakıyoruz. Bu yararlıdır, zararlıdır. O ayrı bir konu. Ama birincisi ameliyatsız, ikincisi ameliyatlıdır. Bunun dışında bir tedavi yöntemi zaten tıpta yoktur. Aynen e, her vakada olduğu gibi kireçlenme ya da eklem aşınmasında da bu iki tedavi yöntemini kullanmamız gerekiyor. Ancak bunu yaparken tabii hastanın yaşı, şikayetlerinin düzeyi, sizin muayene bulgularınız, röntgen, film ya da e, M R bulguları, bunların hepsini değerlendiriyoruz. Ama baştan hep ameliyatsız tedavi yöntemlerini yapıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Öncelikle zaten ağrısını ya da sorunlarını azaltmaya yönelik işlem yapıyoruz. Yoksa günümüzde hiçbir yöntem yok ki aşınmış bir oynağı, aşınmış bir eklemi ya da kireçlenmiş dediğimiz bir eklemi eski haline getirelim. Yok böyle bir teknik yani maalesef. Belki bizden sonraki nesil görecek. Bir takım genetik çalışmalar yürüyor. Ama şu anda yok. O zaman biz ne yapıyoruz? Sorunları azaltmaya gidiyoruz. Nedir bunlar? Üç tane temel sorun var zaten. Birincisi ağrı. İkincisi hareket kısıtlılığı. Üçüncüsü de eklemlerindeki eğrilikler, işte deformite dediğimiz, özellikle dizi kastediyorsak dizdeki sorunlar. Bunu çözmek için ameliyatsız tedavi yöntemlerini mutlaka düzenli, sonuna kadar zorlamak lazım. Çünkü ameliyat özellikle kireçlenmede nihai bir sonuçtur.
Ameliyatsız tedavi yöntemlerini birkaç cümleyle açar mısınız?
Tabii. Çok kısa.
Neler giriyor bunun içine?
Evet. Şimdi birincisi koruma giriyor. Yani siz kişiyi nasıl koruyabilirsiniz? En önemli nedenlerinizden biri biliyorsunuz. Özellikle ülkemizde ve günümüzde kilo sorunu. İkincisi hareketsizlik sorunu. Yani ne yapacağız? Önce zayıflatmasını sağlayacağız. İkincisi egzersiz programını. Mutlaka düzenli egzersiz yapılması gerekiyor. Sonra ilaçlar gündeme geliyor. Sonra fizik tedavi. Bunu dört temel tedavi olarak yapabiliriz. Tabii bunun yanında işte yükü taşıyıcı ayakkabılar, baston dediğimiz yardımcı cihazlar, dizlikler vesaire gibi yöntemlerle yardımcı olabiliyoruz.
Kireçlenme olan bir kişiye hareket dediniz. Hareket, ne tür hareket öneriliyor? Örneğin merdiven çıkmak öneriliyor mu? Ee, ağrısını arttıran bir takım hareketler de var.
Evet. Çok güzel sordunuz. Yani illaki hareket, yani hareket yapsın da bir insan aslında nasıl yaparsa yapsın.
Hı hı.
Yani biz günümüzde artık bu büyük şehirlerde o kadar hareketsiz yaşıyoruz ki bu yaşlılığımıza da, ilerli yaşımıza da yansıyor. Ama tabii ki bir iki hareket var ki bunlar dize fazla yük bindiriyor. Biri söylediğiniz gibi merdiven inip çıkmak. İkincisi işte çömelmek, kalkmak, dize fazla yük bindirmek. Üçüncüsü de çok uzun yol yürümek. Biz bunları kısıtlıyoruz. Ama tabii yaparken de yapılacak şeylere de gerçekçi olmak lazım. E, hastalarımızın çoğu şöyle bir şikayette ya da yakınmada bulunuyor. E doktor bey, ben dördüncü katta oturuyorum. E benim işte asansörüm de yok, ne yapayım? Tabii ki yani evinizi taşıyın diyemeyiz. Öyle bir imkanı olsa keşke ama ülkemiz belli koşullar. O zaman bu hareketleri daha az yapmaya çalışacağız zorlamadan. Ya çok fazla dizimizi bükük oturmayacağız. İşte namaz kılıyorsak oturarak kılacağız. Yerde oturuyorsak oturmamaya çalışacağız. Alaturka tuvalet kullanmayacağız vesaire. Uzun yürüyüşlerden kaçınacağız. Kısa yürüyüp istirahat edip tekrar yürümek gibi. Ama temel olarak esas belli kas gruplarını çalıştırıcı basit egzersizler. Yani diz çevresi kaslarımızı çalıştırmak için evde yapabileceğimiz egzersizler.
Sizin uzmanlık alanınız ortopedi dolayısıyla tabii e, ameliyatları da ortopedi uzmanları yapıyor. Cerrahi deyince e, diz eklemlerinde kireçlenmede ne tür teknikler giriyor işin içine? E, diz protezleri kime öneriliyor? Yani diz protezlerinin cerrahideki yeri nedir?
Evet. Bir kere cerrahi tedavi denil, demin de söylediğim gibi ameliyat dışı tedavilerin artık sonucunda yapılması gerekli olan şeyler. Demin söylemeyi unuttum. İki tedavi yöntemimiz daha var. Bu da eklem içi enjeksiyonlar. Bugünlerde çok güncel olduğu için ondan da kısaca bahsetmek lazım.
Bu arada son beş dakika içindeyiz, bilginiz olsun.
Evet. Evet, proteze gelince ise protez nihai bir ameliyattır. Yani artık bir eklem işini yapamıyorsa, günlük hayatında aktiv, aktivasyonunda büyük sıkıntı oluşuyorsa ve o kişi artık ağrılarını bir şekilde kontrol altına alamayıp yaşam kalitesi son derece bozulduysa, yaşı da belli bir yaşın üstündeyse ki biz bunu eskiden altmıştı, şimdi altmış beşe kadar çıkardık. Çünkü oraya konulan malzemeler de bir şekilde eskimeye, eskimesi yani mahkum olanlar. Yani sonuçta on on beş yıl yani minimum diyoruz ama yirmi yirmi beş yıl olamaz ama ortalama on beş yıl diye söylüyor.
Ne kadardır ömrü bir protezin?
Günümüz teknolojisinde bu biraz daha arttı. Onun için belli bir yaşın üstünde yapıyoruz. Peki kimlere protez yapılmalı? Protez söylediğim gibi artık normal ila ameliyat dışı tedaviyle cevap vermeyen hastalar, yani ağrısının, hareket kısıtlılığının artık işte bu söylediğimiz yöntemlerle kontrol altına alınamıyorsa. İkincisi yaşam kalitesi son derece bozuksa. Yine ben atasözlerini ve halk deyimlerini çok severim. Hani elden ayaktan düşmüş, başkasına muhtaç olmak gibi bu kavramlara yaklaşmış, artık kendi işini yapamıyorsa, kendi yemeğini pişiremiyorsa, yürümüyorsa böyle insanlara yapılmak lazım. Tabii yine bizim uygulamalarımız içinde ha bir de yaş sınırı var tabii, onu söylemiştim. altmış altmış beş yaşın üstünde tercih ediyoruz. Ancak gerektiği zaman daha gençlere de yapılıyor. Şu mesajı da vermek lazım. Yani önemli olan hastalığı tedavi etmektir. Kişiyi tedavi etmektir. Onun için bazen daha genç yaşlarda da protez yapılabilir.
Peki bir kişinin iki dizinde de kireçlenme olduğunu düşünelim. E, iki dizi aynı anda genelde hani uygulamada tıpta e, protez e, yerleştirmeyi uygun buluyor musunuz yoksa belli bir süre bekleniyor mu?
Şimdi bakın Esra Hanım, hastalık yok, hasta var. Eğer hasta bu iki ameliyatı kaldırabilecekse ve bunu hem biz cerrah olarak hem de anestezi ve diğer örneğin kardiyoloji açısından işte diğer açılardan bunu destekliyorsa bir ameliyatta bunun ikisi yapılmasının hiçbir mahsuru yok.
Hı hı.
Çünkü günümüzde bu ameliyatlar artık saatler içinde yapılan bir ameliyat. Ama tabii ki e, önemli olan şu, yapılacak olan işin yani o hasta için gerekliliği önemli. Onun için ikisi iki dizi birden de ameliyat ben uyguluyorum. Yani bunu bekleyip uygulayan meslektaşlarımız da var. Bu tamamen tercih meselesidir. Ama böyle bir ameliyat maksimum bir buçuk iki saat olduğunu kabul ederseniz iki buçuk üç saat içinde hastanın ameliyatı bitiyor.
Ne kadar süre yürüyemiyor kişi?
Ertesi gün.
Ertesi gün yürüyor.
Evet. Şöyle ertesi yani bizim tıbbi açıdan basıp yürümesi için hiçbir mahsur yok. Ama tabii hastanın durumu da çok önemli. Genellikle yaşlı hastalarda farklı sorunlar da olabiliyor. Ama en geç yirmi dört saat içinde hastanın yürümesini istiyoruz. Çünkü bizim temel amacımız o. Eğer hastayı uzun süre yatıracaksak o zaman ameliyat yapmaya gerek yok. Ama şunun da altını tekrar çizmek lazım. Her ameliyat masum değildir. Protez nihai bir ameliyattır. Onun için bu kararın iyi verilmesi, bu konuyla ilgili olan kişiler tarafından uygulanması ve hastaların hep olumsuz şeyleri görmemesi gerekiyor. Yani benim komşum ameliyat oldu, daha kötü oldu. E, her ameliyatın komplikasyonu ve olumsuzluğu var. Burada ne kazanacağınız önemli. Yani sizin hayatınızın şartları yükselecekse, ağrısız yaşayacaksanız, kendi işinizi kendiniz yapabilecekseniz, e yirmi birinci yüzyılda niye ağrı çekesiniz?
Hı hı.
Yani sürekli ilaca bağımlı olarak ya da farklı yöntemlerle işte ışın yollamak, şey yapıştırmak, işte enerjiler falan, bu yöntemlere niye yapalım? Çünkü elimizde protez gibi bir silahımız her zaman var. Abartmadan, hastayı inandırarak yapmak bence çok daha önemli.
Şimdi son iki dakikadayız. E, menisküs e, yırtılmalarına da değinmenizi e, rica edeceğim çok kısa olarak. Biraz önce dediniz ki konuşmanızda menisküsün tamiri var ya da alınması var. Şimdi buradaki yaklaşım neye göre oluyor e, menisküs yırtıklarında? Bir de hep sporcu hastalığı olarak görülür. Ama e, menisküs kireçlenmeye bağlı olarak yaşlılarda da çıkıyor. Başka kimlerde görülüyor? Son mesajlarınızla birlikte bitireceğim programı.
Evet. Menisküs yaralanması sporcularda çok gözüküyor. Çünkü çok diz olaya fazla katıldığı için, ama ev hanımlarında günlük yaşantıda da gözüküyor. İki kemik arasındaki bir lastik conta gibi düşünelim.
Hı hı.
Bunun bir şekilde zedelenmesi ve ayrılması, böylelikle eklem içinde mekanik bir engel oluşturması. Onun için eğer bir kişide menisküs yırtığı varsa, muayene olarak, yakı, yani şikayet olarak varsa, siz hekim olarak bunu böyle tespit ediyorsunuz, M R'da bunu destekliyorsa artık engel haline gelmişse ameliyattır. Başka bir çaresi yoktur. Ameliyatın da iki şekli vardır. Zaten kapalı yapılıyor ama demin sorduğunuz soruyla bağlantı. Birincisi menisküsü dikmektir. Tabii amaç menisküsü korumaktır. Çünkü aldığınız anda eklem aşınmasına neden oluyorsunuz. Ama yırtığın şeklinin buna uygun olması gerekiyor. Çünkü menisküsün çok az bir kısmı kanlanıyor. Onun için dikilebiliyorsa zaten dikiyoruz. Değilse sadece yırtık olan kısmı alarak eklem içindeki mekanik engeli ortadan kaldırıyoruz. Onun için özet, menisküs her yaşta gözükebilir. üç yaşında çocuktan doksan üç yaşındaki insana kadar illaki spor yaralanması gerekmez. Temel amaç eğer menisküs sorun yaratıyorsa ameliyattır tedavisi. Yine ameliyatta korumak temel prensiptir. Değilse belli bir parçasını alınıp eklemin rahatlatılmasıdır.
Böyle sizin gibi zamanı verimli kullanan hekimlerle de sohbet yapmak bir zevk. Çok teşekkür ederim.
O zevk sizden, sizden kaynaklanıyor.
<laughs> Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Estağfurullah.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir medikalin daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz hem size hem de sevdiklerinize. Hoşça kalın.